Renault Twingo 1. Sadece gaz veriyorum olduğum yerde. Of of. Sadece gaz vermekle böyle. Vay anam vay. Tangırtıya bak. Arkadaşlar herkese günaydın. Eve gidiyorum. Eve değil işe gidiyorum pardon. Sabah saat 8. Evet, benim Alfa Romeo'yu servise verdim. Bakıma girdi. Onun yerine de idarelik bir 97 model Renault Twingo. Arkadaşlar 97 model Renault Twingo. İlk kez kullanıyorum. İyi dinleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı düzgün bir asfalttayız. Görün, dinleyin. Arabanın tıkırdamadığı yer yok arkadaşlar. Arka taraftan bagajdan, yan taraftaki plastiklerden, ön taraftaki plastiklerden, arabadan ses gelmeyen yer yok. Ses gelmeyen yer yok arkadaşlar. Bakın şuraya bakın bir. Hop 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 hop. Sola doğru gidiyoruz. Arabayla 20 ile gidiyorum ha. 28 ile gidiyorum. 26 ile gidiyorum. Lıngır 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 lıngır. Evet arkadaşlar bu şekilde. <laughs> İyi ki bu arabadan Türkiye'de pek yok. Fransa'da da çok sattı bu araba. Nasıl biniyorlar bu arabaya şaşıyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, araba bu. İşim bitti. Akşam oldu. İş yerinin park yerinden çıkıyorum şimdi. Evet, Renault Twingo 1 97 model. 3 metre araba, 2 metre kapı. Evet, gördüğünüz gibi arabanın hali bu şekilde. Yani hayatının son dönemlerini yaşıyor. Yani bakımlı bir araba değil de bunun zaten bakımlısı da böyle tangır tungur, bakımsızı da. Yani son modelleri belki biraz iyidir, o Kenzo filan modelleri var bunun, klimalı milimalı. Onlar biraz iyi. Düzelttiler birazcık ama yani bu arabayı düzeltsen ne olur, düzeltmesen ne olur diyorum arkadaşlar. Arabamız bu yani.
Bana Alfa Romeo Best Auto'nun vermiş olduğu idarelik araba bu. Ayağımı yerden kesti. Ona diyecek bir şeyim yok. Sağ salim geldim işe. Sağ salim de evime dönüyorum. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Paylaşın, destek olun. Alt tarafa yorumlarınızı yazabilirsiniz alt tarafa arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Esen kalın. Bye. Merak edenler için içi de bu şekilde yani arabanın. 4 kişilik. Önde koltuk. Burası bayağı mesafesi var. Uzun boylu bile olsanız kullanabilirsiniz. Avantajı o. Ondan sonra arka tarafta da bu şekilde 2 kişilik. Bu arkadaki koltuk öne doğru kayabiliyor. Ondan sonra bagajı biraz büyütmek için. Çünkü bagajı gayet küçük. Bagajı bilmiyorum açılıyor mu buradan. Anahtarsız açılmıyor. Anahtarla açmanız lazım. İçeriden açılabilir bagaj şeyi vardır herhalde. İşte bu şekilde küçücük de bir bagajı var. 3 kapılı bir araba. Böyle yani arkadaşlar. Ondan sonra geri kalanı tam takır kuru bakır versiyon. Yani cam otomatiği bile yok. Hidrolik direksiyon yok. Yok oldu yok yani. Hiçbir şey yok bu arabada arkadaşlar. 4 tane tekerlek, bir tane vites topuzu, şanzıman, direksiyon. Haydi yallah hop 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 gidiyoruz böyle. Bereket emniyet kemerlerimiz var. Volvo'ya teşekkürler. Emniyet kemerlerimiz var. Bay bay. <laughs>